Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün 3 Şubat 2024 günlerden cumartesi. Maalesef hafta içerisinde İzmir'den kötü bir haber aldık. Bir taksici Oğuz Erge yolda gördüğü bir genci üşümesin diye taksisine alıyor ve bu genç belinden çıkardığı silahla hiçbir sebep olmaksızın bu taksiciyi öldürüyor. Daha sonra taksinin önüne geliyor, arkada oturuyor genç. Oğuz Erge'nin telefonunu, bir takım kişisel eşyalarını gasp ediyor ve taksiden ayrılırken de diyor ki herkese bu kadar da güvenmeyeceksin diyerek ayrılıyor. Biz de bunu o taksinin içinde yer alan o kamera kayıtlarından öğreniyoruz ki keşke öğrenmeseydik. Bu hikaye beni çok etkiledi ve aslında toplumsal çürümenin nereye geldiğini de göstermesi adına çok kötü bir hikaye, çok kötü bir olay. Keşke yaşanmasaydı ama maalesef Türkiye'de yaşayan herkes bilir ki taksici cinayetleri çok sıradandır yani, olur yani, böyle senede birkaç tane olur, haberlere düşer. Belki bilmediğimiz, kamuoyuna yansımayan hadiseler de oluyor. Ama bu hikaye çok daha başka ki geride işte bir kanser hastası eş, iki tane yetim çocuk kalıyor. Bunları düşündükçe açıkçası kahroluyorum. Ancak bu hikayeyi de sadece bu dairede değerlendirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu kötülük dalgası toplumdaki insanları, iyi insanları da maalesef olumsuz yönde etkiliyor ve daha defansif bir hayat yaşamamıza, daha karamsar, karşıdaki insana güven duymadan, bir güven zemini oluşmadan bir hayat yaşamamıza vesile oluyor ve bu da insanları bence psikolojik olarak çok yoruyor. Özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar ne demek istediğimi daha iyi anlıyorlardır diye düşünüyorum. Bunu da birkaç yaşanmış hikayeyle anlatmak, olayla anlatmak isterim. Bir bedevi bir gün çölde seyahat ederken devesiyle karşısına bir meczup bir adam çıkıyor. Aç susuz kalmış çölün ortasında. Hemen devesinden iniyor. Yanındaki işte sudan ikram ediyor, yiyeceklerinden ikram ediyor. Tam ayrılacağı sıra o meczup adam o bedeviye üzerine çullanıyor ve devesini atlayıp kaçıyor bedevinin. Bedevi arkasından sesleniyor. Diyor ki malım, devem, her şeyim senin olsun. Lütfen bu hikayeyi hiçbir yerde anlatma. Çünkü anlatırsan artık kimse çölde yolunu kaybetmiş insanlara yardım etmez diyor. Ya da benzer bir hikaye İngiltere'de yaşanıyor. İngiltere'de bir bayan, bir kadın akşam saatlerinde parkta dolaşırken bir adam tarafından gasp ediliyor. Bu adam daha sonra yakalanıyor, hakim karşısına çıkartılıyor ve hakim diyor ki ben sana müebbet hapis cezası veriyorum. Tabii adam şaşırıyor. Yani bir gaspın cezasının müebbet olmaması gerektiğini düşünüyor ve itiraz ediyor. Hakimin verdiği cevap çok manidar.
Diyor ki sen sadece o kadını gasp etmedin, onun eşyalarını çalmadın. İngiltere'de yaşayan ve parkta tek başına yürümek isteyen kadınların cesaretini, özgüvenini ve huzurunu çaldın. O yüzden cezan hapis, müebbet hapis cezası diyor. Umarım bu genç de buradaki örneklerdeki gibi bir ceza alır diye umut ediyorum. Çünkü gerçekten arkada sadece acılı bir eş ve yetim kalan çocuklar değil, tüm toplumda dalga dalga yayılan bir karamsarlık ve güvensizlik ortamının oluşmasına vesile oldu. Dolayısıyla eğer adalet sağlanacaksa bunların da göz önünde bulundurulmasını diliyorum, umuyorum, istiyorum. Görüşmek dileğiyle.